Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha. Ve ilerliyoruz. Vah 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 vah. Vah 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 aman aman aman. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatamıyorum çünkü. Çünkü görüyorsunuz. Mükemmel. Deregozir Balka arası, yukarı Balka ile Çaktar arası şelaleyi görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz çünkü ya. Neden anlatayım? Emin! Gel oradan atla aşağıya, şelaleden atla emiş emiş. Ya ben sana diyorum gel atla, sen evden çıkmıyorsun ya. Bak gel dibine git, su senin önüne vur.